Merhaba dostlar, Allah'ın selamı üzerinize olsun. Kardeşlerimize bugün, hocam benim kapılarım açılmıyor. Benim yollarım çıkmaz sokak. Ben hangi işe giriştiysem ters o. Hep her işim ters gider. Yani ha şu işimde rast gitti ya şu işimde yaver gitti dediğim bir işim yok hocam benim. Yani ben böyle bahtsızlığı, şanssızlığı, kötü talihi adeta böyle sanki elimle çekiyorum hocam. Kötüyü çekiyorum, mıknatıs gibiyim. Yani kötüyü, zararı, kaybı, kavgayı, hırgürü. Benim bir tanıdığım vardı. Çocuğu böyle abi. Yani çocuk aslında çok kendisi kavgacı değil. Ama bulunduğu ortam illa bir kavga çıkıyor. Çocuk kendini o kavganın içinde buluyor. Tartışmanın, kötü arkadaşların, anladın mı? Çocuk yani problemi, pürüzü, negatifi adeta çekiyor yani. Gidiyor oraya. O ortam bu çocuğu çekiyor. <laughs> Bu çocuk da o ortamı çekiyor. Anladın mı? Ya böyle enteresan bir şey ya. Değişik. E hocam alamıyoruz diyor yani çocuğu. Yani o kısmet kapıları, nasip kapıları, şans kapıları, güzel ortamlar, güzel arkadaş, güzel çevreye çıkacak yolların kapıları yani bizim için kapalı adeta diyor. E peki bunun için bir, bir dua yok mu? Bir şey yok mu? Var. Bugün ben size iki tane dua öğreteceğim. Birisi çok kısa, birisi ona göre bir tık daha uzun. Ama yani içerik olarak e, nasıl söyleyeyim? Esrar ve fazileti olarak çok büyük dualar. Büyük dualar. Şimdi onu okuyacağım, size öğreteceğim. Siz de amin dersiniz. Bu duaya beraber eşlik edelim inşallah. Sizlerden öncelikle ricam, videomuzu beğenin, kanalıma abone olun. Ücretsiz bunların hepsi. Yorumlara amin yazın. Bu da ücretsiz. Toplu dualardan nasibimizi alalım, hissemizi alalım. Bugün akşamleyin hatim duasına gideceğiz Allah nasip ederse. Hafız talebelerle buluşacağız. Kardeşlerimize, dostlarımıza, o yorumlarda ismini gördüğüm kardeşlerime özellikle hafız yavrularımızdan dua isteyeceğim. Tamam mı? İnşallah. Onun için diyorum adınızı yazın diyor. Yoksa ben ne yapayım isminizi? Elhamdülillah. Arkadaşlar birinci duayı okuyorum. Benle beraber eşlik edin. Hocam benim dilim çok dönmüyor falan diyorsanız da içinizden amin, amin diye eşlik edin. Tamam mı? Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme inni es'eluke sebate fil emr ve es'eluke azîmeten rüşd. Amin. Ve es'eluke şükra ni'metike ve husne ibadetik. Amin. Ve es'eluke lisanen sadiqa. Amin. Ve kalben selima. Amin. Ve e'udhu bike min şerri ma ta'lem. Amin. Ve es'eluke min hayri ma ta'lem. Amin. Ve estağfiruke mimma ta'lem. Amin. İnneke ente allamul guyub. Amin. Manası, Allah'ım, Ya Rab, senden dinde sebat etmeyi istiyorum. Doğruluğa azmetmeyi istiyorum. Nimetine şükretmeyi ve sana güzel bir şekilde ibadet edebilmeyi istiyorum Ya Rabbi. Doğruyu konuşan bir dil ve eğriliklerden uzak bir kalp diliyorum Ya Rabbi. Allah'ım, senin bildiğin her çeşit şerden sana sığınırım. Bildiğin bütün hayırları da Ya Rabbi senden dilerim. Bildiğin günahlarımdan dolayı senden affımı diliyorum, bağışlamanı diliyorum. Şüphesiz sen gaybı, bilinmeyeni bilensin Ya Rabbi. Amin. Bu birinci dua. Şimdi ikinci duayı da okuyacağım. <clears throat> Sonra bir sürprizim var size. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme hir li vahtar li. Amin. Allahümme hir li vahtar li. Amin. Ne demek? Allah'ım bu işi bana hayırlı kıl ve bu işi bana nasip et ya Rabbi. Amin. Hocam çok güzel dualar, çok tatlı dualar ya. Allah'ın izniyle büyük fayda var hocam bu dualarda. Ve fayda göreceğiniz de dualar. Hocam ben de ya, benim de kapılarım kilitli, yollarım, yollar uzun, yollar yokuş, git git yürümekten yorulduk. He? Aşık Veysel gibi uzun ince bir yoldayız ama biz gidemiyoruz. Gidiyoruz gidiyoruz, o uzun yol bitmiyor yani. Bir türlü sonunu göremedik. Veya bir yola giriyoruz, yol çıkmaz sokak. Sıkıntı. Evet. Şey gibi oldu. Ne yapıyorlar böyle, uyutuyorlar diye insanlara. <laughs> Hocam bu dua kolyesi. Kardeşiniz Hüseyin Duru olarak ben boynumdan hiç çıkarmıyorum. Yıllardır taşıyorum. Bugün de buradan kanalımızdan kardeşlerimize tavsiye etmek istiyorum. Ön yüzünde ve arka yüzünde iki tane dua yazan bir dua kolyesinden bahsediyoruz sevgili kardeşlerim. Sizden ricam, Ee, bak gümüş çerçeveli akik taşlı bu dua kolyesinden birer tane alın, kaçırmayın bunu. Neden? Akik taşının vücudunuzda bulunmasının çok büyük faydaları var. Bir kere bu bir. Peygamberimiz akik taşıyla alakalı müjdeler, hadis-i şerifler vermiş. İki. Üzerinde yazan dualar. Bir tanesi hocam ön yüzünde ve arka yüzünde dua yazıyor dedim. Bu dualardan bir tanesi, hocam benim borcum, derdim, harcım çok. İşle alakalı, parasal, ekonomik konularla alakalı sıkıntılarım çok büyük ve bu sıkıntıları nasıl aşarım bilmiyorum diyen kardeşlerime. Bir dua bunun için var. Tamam mı? Diğer tarafında yazan dua da, ya hocam benim korkularım var, bana nazar değiyor ve işte kötü alışkanlığım var, arkadaş çevrem bozuk veya eşim için tedirginim, oğlum kızım için tedirginim, kötü çevreye uyuyorlar, kötü arkadaşlara uyuyorlar, ailevi huzursuzluğu olanlar, yuvam yıkılmak üzere diyenler, ondan sonra nazar değdi diyenler, bize büyü yaptılar diyenler, yuvamı yıktılar diyenler. Hocam benim enerjilerim, yıldızım falan çok düşük. Burcumdan, yükselenimden kaynaklanan o enerjilerim de düşük. Kendi yıldızım da düşük. Dolayısıyla nazar enerjilerinin, haset, fesat enerjilerinin yani dibinde buluyorum kendimi, içinde buluyorum. Ne yapacağımı bilemiyorum diyenler. İşte sizin dualarınız hocam. Bu duaları üzerinize taşıyacaksınız. Tamam mı? Sonra bana dua edersin. İmkan varsa iki tane alın. Bir tane kendine, bir tane eşine. Bak net fayda görürsün. Bir. İkincisi sevgili kardeşler, <coughs> bir dua kitabı hazırladım. iki yüz sekiz sayfa hocam. Yıllardır ben radyoda, televizyonda, YouTube'da, katıldığım konferanslarda, seminerlerde, panellerde dualar paylaşıyorum. Ve paylaştığım dualarla alakalı kardeşlerimiz hep diyorlar ki hocam bu duanın yazılı halini biz nerede buluruz? İsmi Azam duası okuyorum. Hocam bu dua uzunmuş. Nereden? Bak işte bir sayfa hocam. Altında Türkçesi de yazıyor. Bak işte zenginlik duası anlatıyorum size. Hocam bu duayı nereden bulacağız? Evlilik duası anlatıyorum. Bir malın kolayca satılması için, çocuk sahibi olmak için, bileyim, şifa için, ondan sonra e, unutkanlıktan kurtulmak için, yola giderken hayırla gitmek, hayırla dönmek için. Ne bileyim aklınıza ne geliyorsa ya. Şifa dualarından, hacet dualarından, bereket dualarından, korunma dualarından hepsini bulacaksınız. Kitabı size bedava yolluyorum. Hocam evin her evde mutlaka bulunmalı diye benim tavsiye edebileceğim üç dua afişini, üçü bir arada gibi oldu bu da. Bir tanesi Hilye-i Şerif. Bu Hilye-i Şerif Peygamberimizin hocam dış görünüşünü anlatır. Şurası Hazreti Ali Efendimiz yazmış. An Ali bin Ebi Talip aleyhisselam diye böyle Kâne izâ vasfun nebi sallallahu aleyhi ve sellem diye anlatır. Efendimiz anlatır. Etrafındaki dualarla beraber kıymetli bir dua afişidir bu. Bir evde bulunursa diyor ki o eve hırsız giremez. O evde yangın çıkmaz. Bak bunlar Ezop masalları anlatmıyorum ha. La Fontaine'den masal dinlemiyorsunuz. Kaynaklardan, kitaplardan size Hilye-i Şerif'in faziletlerini anlatıyorum. Bu duaların bulunduğu evlerde, yerlerde karı koca arasında dehşet muhabbet olur. Kavgalar, gürültüler biter. Hizbul Masum. Yani düşünsene, evinde hem Hilye-i Şerif var hem de Hizbul Masum var. Hizbul Masum İmam Gazali Hazretleri'nin yazdığı, hocalarımızın büyük korunma duasıdır dediği bir dua. Nazar, büyü, sihir bunların olduğu yere gelemez, tutamaz, yapsan da bozulur yani, anladın mı? Varsa da erir gider, biter. Maddi anlamdaki bereketsizlikler içinde İdris Peygamberimize Rabbimizin öğrettiği kırk dua. Bu duaların iki tanesi bu kolyede yazan dualar. Üçüncü ve on beşinci dua. Ya Allahul Mahmudu fi kulli fiali. Bir de Ya nakiyyen min kulli cevrin lem yerdahu ve lem yuhalithu fiale. on beşinci dua. Tamamını afiş yaptım. Alın evinize asın. <laughs> Bana da dua edin. Kitap da bedava. Bu afişlerle bedava. Hepsi kolyenin yanında size hediye geliyor hocam. Allah yar yardımcınız olsun. Allah'a emanet olun. Selam ve dua ile.